Karışık demek. Doğukan Yumutkan isimli kardeşimiz soruyor. Hocam yardımınıza ihtiyacım var. 23 yaşındayım. Elazığlıyım. İntihar etmek üzereyim diyor. Eyvah eyvah. Babamı kaybettim. Annem beni hastaneye yatıracak. Ne yapacağımı bilmiyorum. Size sormak istediğim şey ise gizli ilimlerle uğraşıyorum. Bak. Önceden bana el veren biri vardı. Ama artık yardım etmiyor. Rüyada soru sorma aşamasını da yaptım. Ve cevapladım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ayrıca benim için dua okursanız sevinirim diyor. Bak güzel kardeşim, Doğukan kardeşim, senin için en güzel dua ediyorum. Acilen tövbe et. Benim yanıma gelecek kadar 24 saat bile vakit geçirme. Hemen caminin imamına git. Hocam bana yardım et, elimden tut, beni doğrult de. Bak bu kadar samimi söylüyorum. Bütün bu cin işlerini, gizli ilimlerin hepsini bırakın. Ömrü hayatımda kim cinlerle, şeytanlarla uğraşmışsa hepsi rezil olmuştur, rüsva olmuştur, dininden olmuştur, imanından olmuştur. Vallahi sürünerek ölmüştür. Sizler de bakın etrafınıza, babalarınıza sorun, dedelerinize sorun. Herkes hem cinciye gider, hiç kimse cinciyi sevmez. Çok seviyorsan hadi git bari kanka ol, sarıl, onda misafir kal, onu evine misafir, aman aman gelmesin diyor. Ama sıkışınca da gidiyor ondan haber alma. Ya bu kadar mikrop adamdan alacağın haber sana ne yapacak? Yalan söyleyecek, dedikodu edecek, iftira atacak, fitne söyleyecek. Gizli ilimler, gizli ilimler hesap demektir, cifr. Ebced hesap demektir. Astronomi ilmiyle alakalıdır. Daha sonra Cenab-ı Allah'ın semavi dini olduğu için, dinlerin hepsi semavidir. Ayetlerin hesapları yapılarak İslam alimleri büyük, salih kullar onlardan hesaplar çıkartmıştır. Harut ve Marut iki melik olan zata gelmiştir. Onlar da doğruyu öğretmek için geldiler. Ama insanlar hep onlardan ne diyor ayet-i kerimede? Karı kocanın arasını açacak kötü şeyler öğrenmek için uğraştılar. Onlarsa biz size bunları kötülük yapın diye öğretmiyoruz diyorlardı. O başlı başına bir kıssadır. Hayret etmişlerdi. Niye yeryüzünde kullar böyle bozgunculuk yapıyor diye. Cenab-ı Allah sizin onun kuvvetiniz yetmez. Bak siz bu işin pirisiniz, sizi yeryüzüne vazifelendiriyorum. İnin yeryüzüne hadi bakalım doğrultun dedi. İndi iki melek ne kadar doğruyu anlattılarsa onlar insanlar inadına hep tersini yaptılar. Sihir ve büyüyle uğraştılar.
Onun için bu sihir, büyü işleriyle uğraşmayın. Uğraşan herkes helak olur. Bu kadar açık söylüyorum bak. Ne kadar böyle kitap varsa satışı dahi devlet tarafından yasaklanması lazımdır. İnsanlar aldatılıyor. 100 defa şunu çekersen bu işin olacak. Olmayacak ya, yalan, kaderin mi değişecek senin? Salak. Ve bunu hocalar yazıyor utanmadan. 500 defa bunu çekersen diyor bu olacak. Ya levh-i mahfuzdaki yazılan ne olacak? Ha onu da uyduruyor hemen. Zaten diyor bunu çekeceğin için bu olacaktı. O yazılmıştı oraya diyor. Ayıp ya. Kendi rezilliğini örtmek için kılıf arıyor bir de utanmadan. Peygamber aleyhissalatü vesselam bilmiyor muydu? Kainatın efendisi bunları niye söylemedi? O bize ne söyledi? Dost doğru olun dedi. Kendinize yapılmasını istemediğinizi başkasına yapmayın dedi. Ehli olana, Ali Hazreti Ali Efendimiz'i çağırdı, ona başka şeyler öğretti. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e başka şeyler öğretti. Hazreti Ömer'e başka şeyler öğretti. Fıtrat ve meşreplerine göre. Ama şimdi ulu orta kitap, kimin evine gitsen işte gizli ilimler bilmem kimler. Biz içimizde bulunanlardan bile kaç kişiyi senelerce ihtar ettiğim halde sakın o kitapları okuma, merakından dolayı o kitaplara daldılar, okudular. Ondan sonra bir şeyler yapmaya kalktılar. Hayır olacak, bereket olacak. Cuma günü bunu okursan bu olacak. Şunu 500 kere okurken peygamberi göreceksin. Okuyor okuyor görmüyor peygamberi. Ne olacak şimdi? Herif dinden imandan doluyor ondan sonra. Senin fıtratın ve meşrebin tutmadıktan sonra bu okumakla ne olur? Zengin olacaksın diyor şu ayeti okursan. E niye o zaman sürünüp duralım canım? Hep beraber oturup okuyalım onu. Ne olacak yani? Günahtır bunlar. Boştur, insanı dinden imandan çıkartır. Sakın bu işleri acilen bıraksın, tövbe etsin. Bu işlerle uğraşan kim varsa, evinizde bu tür kitaplar varsa hepsini atın. Akaid kitabı okuyun. İtikatlarınızı doğrultun. Ben neye layıksam Cenab-ı Allah onu bana verecektir. Dua benim yaşantımdır. Eğer o kabul olmuyorsa buradan çıkacak olan fayda etmez. Buradan çıkacak olan en son olması lazım. Atom bombası gibi patlatması lazım. Benim yaşantım duadır. Benim halimi görmüyor mu Cenab-ı Allah? Fiiliye olarak dua ediyorum, hizmet ediyorum. İhtiyaçlarım da belli hepsi. Ya Rabbi bana ver deyip de utanmayıp da çingenelik yapma ne alem var? Bunlar iman <laughs> zafiyetindendir. Fiiliyatım gösteriyor zaten. Hepimizin fiiliyatı gösteriyor ne yaptığımızı. Adam vuracak, çalacak, oynayacak. Ondan sonra akşam oturacak, 500 kere bunu okuyacak, köşeye dönecek. Dönüyor köşeye. Küt aşağı öbür tarafa. Ondan sonra hocam ben hasta oldum, bilmem ne oldum, doktor doktor bilmem ne bilmem ne dolanıp duruyor. Dolanırsın tabii be kardeşim. Subhanallah.